Her birinize başarılar diliyor. Mesleğinizi en özgür şekilde ve en güzel yarınlarda icra edebilmenizi ümit ediyoruz hepimiz. Bugün Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisimizde iki bin on altı yılının ilk toplantısını gerçekleştirdik. Bu aday ofisinde zaten ikinci toplantımızdı ve ilk toplantıdan sonra sizlerle bir aradaydık. O günden bugüne geçen sürede, e, gölge kabinemiz, politika başkanlıklarını, e, kurullarına başkanlık eden, e, gölge bakanlarımız o günden bugüne politika kurullarını düzene oturmasını önümüzdeki günlerde bekliyoruz. Bugün Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi'nde geçtiğimiz günlerde yapılan hazırlık çalışmalarını, görevlendirmeleri ve buradaki faaliyetlerin dinamizmini görünce ne kadar doğru bir iş yaptığımızı ve ülkenin bu kadar mücadeleyle geçen kutuplaşmanın en üst düzeyde olduğu ve maalesef olarak en önemli güvencemiz ve umudumuzdur. Bugün yaptığımız konsey toplantısı kamuoyuna aktaracakları hem de planlayacakları bir ortak zemine ihtiyaçları var. Bu zeminin adı Ekonomi Eşgüdüm Konseyi olarak belirlendi. Konseyde Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Turizm Politika Kurulu Başkanımız, Tarım ve Orman Politika Kurulu Başkanımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Politika sonuçta bir icraat kürsüsüdür. Dolayısıyla bu bugün de bu anlayışla bize komşularıyla iyi ilişkiler kuran, ekonomik ve sosyal devrimlerle bölgesine ilham olan ancak Adalet ve Kalkınma Partisi uzun zamandır bu ciddiyetten ve kurumsallıktan bilerek kopmuş, dış politikayı şahsiliğe, keyfiliğe ve karşılıklı ikili ve kişisel ilişkilere Sayın Erdoğan'ın Trump ile Türkiye için değil, şahsi geleceği ya da kendi kadrolarının iktidarını devam ettirme ümidi üzerine kurmaya çalıştığı hepimizin malumudur. Edemeyen bu yönetim anlayışı sonucunda şöyle çok kısaca bakacak olursak geriye doğru, on beş yıldır filomuza tek bir uçak katamadığımız gibi hava savunma sistemimize ilişkin güven verici beyanların da ileri vadeli niyet beyanları olduğu ve hava savunmasıyla ilişkin zafiyetimizin yarattığı endişe ortadadır. Tüm bunlara rağmen Sayın Erdoğan, Trump'ın istediği tüm tavizleri vermiş, pahalı doğalgazdan Boeing uçaklarına, Trump'a söz verilmesine kadar bir dizi taviz göz kırpmadan verilmiştir. Ancak ne yazık ki bu hadsiz açıklamalara yanıt dahi verilememiştir. Türkiye'nin A B D ile ilişkilerinin rayına girmesi için öncelikle meşruiyetini milletten alan, şahsi geleceğini değil, Türkiye'nin geleceğini savunan bir cumhurbaşkanına ihtiyaç olduğu açıktır. Gibi sonuçları ve bölgesel istikrar üzerindeki muhtemel etkileri toprak bütünlüğü ve istikrarını savunuyoruz. on Mart mütabakatına uyulmasını önemsiyoruz. Kürt meselesinin çözümü için hızlı adımlar atılmalıdır. Terörsüz ve demokratik Türkiye bir an önce kurulmalıdır. Öngörülebilir, güvenilir, uluslararası hukuka bağlı, çıkarlarını rasyonel biçimde savunan ve aylık altı çeyrek altınlık kaybın ne demek olduğunu yaşayarak biliyorlar. İsyanları nasıl hastalıkları kuruttu, kalkınmayı sağladı, zenginleşmeyi sağladı, ülkeyi kalkındırdı ve bugünlere gelmesini sağladıysa, bugün umutsuz durumda olan emeklilere de uğradığı büyük haksızlığa isyan eden